Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle Brawl Stars oynuyoruz. Tabi Brawl Stars'ta Knockout oynuyoruz. Abim bir açtı. Ben açamadım. Çünkü kredi. <laughs> Bakın. Arkadaşlar okuyun bunu. Abim diyecektim de şimdi. Yanlışlıkla basmış mıyım neden de ben? <laughs> Neyse arkadaşlar. Merhaba de ben.
Merhaba.
Baba. Abimin de kanalı var.
Uy karşıya geldi.
Abimin de kanalı var arkadaşlar. Mustafa Player.
Ben onu çok seviyorum.
Abimin kanalına like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Ama ortada biri var. Darryl sıkıştı, Darryl sıkıştı.
Yani iki kanala. Ya boş yere vuruyormuşum.
Canı azaldı, bekle. Geliyorum. Böyle ultimi dolduruyor. Lan içeriye biri geldi mi?
Lan Beri sen kimin abisine sataşıyorsun lan?
Sana can veriyorum.
Hı.
Sen de ölüyor. Böyle oluyor işte. Aa, burada geldi var. Oh. William.
Adamsın abi. Arkadaşlar şimdi
O ikimizin de ultisi var.
arkadaşlar ben genellikle video çekerken oyuna daldığımda konuşmuyorum. Yani kusura bakmayın.
Hayır, ortaya girme. Aldık birini. Biri mi kaldı ya?
Makfa MST abim, diğeri de Rui işte.
Yani. Three. Yes.
Yes sir. Ben kredi çıkartmak istiyoruz.
Ben az önce 30 kredi çıktı. Biraz sonra çıkıyor.
Ben de Berry'e.
Bekle bir dakika.
Berry hayatımdan. Berry erkek mi?
Evet.
Şaka şaka bırak. Neyse arkadaşlar. Olmaz. Bu bana göre değil. Bana göre karakter var. O Max, 8 bit ve ne bir Gaz ve <laughs> şaka şaka. Güzel karakterler bana göre. Gaz, sonra 8 bit, Shelly, Colt.
Hep. Sonra hepsi. Bir Mico'dan nefret ediyorum karşı takıma gelirse. Aa, Poco can verici. Kusura bakma. Poco. Poco ne yapıyorsun Poco? Ben sana can veriyorum, sen bana can. Bizi köşeye aldılar. Lan oğlum ben 2v1 mi atacağım manyak?
Arkadaşlar Berry geldi ya, herkes Berry alıyor.
Düzgün oynayın.
<laughs> Herkes Berry alıyor ve ben de kredi Berry alamadığım için.
Hayır hayır, Taret çok kötü.
Gel sen buraya. Sen kimin habersine sakın?
Hayır, Lori geldi, Lori geldi, Lori geldi. Lori var. Bilmiyorum. Ya şu Penny ile Lori yan yana takılmazsa. Ben öldüm bu sefer. Aha hadi bakayım. Bakalım kolay mıymış?
Zor.
Adam ol, düzgün oyna. Ha, karakter değil. Savaşçı önerden.
Bir dakika şuraya bakayım bir.
Bak bul Jessie seçebilirsin. Penny. Bak Jessie ile Penny olabilir. Jessie.
Bunu seçsem
Tamam, burada olur. Ama en iyisi Penny bence. Ama burada seçebilirsin.
bana göre bu.
Çünkü bu harita uzak karakterlere gelir bence. Geldi. Mandy. Candy. Şarkımız nasıl?
Hop. Charlie çok kötü de.
Ya bu ne?
Çıkak ya. Çıkışta. Abi çıkışta.
War is my canvas. Time to doodle.
Bekle, 4 oldu. Bekle. 3, 2, 1 diyeceğim, 5 olacak. 3, 2, 1. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1.
Çıkak.
Aa, 3 oldu. Sen de mi tam temizlik seçtin? Temizlikteyiz.
Senin metal olur.
Oo, karşıda biri var. Ne yapacak?
Sen.
Gitmiş, osteymiş.
Tamam.
Lambur lumbur, tarhana bulgur, indiriyorum mide. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabi tabi tabi. Aferin lan. Canımı doldu.
Raf var karşıda.
Lambur lumbur, tarhana bulgur. Lambur lumbur, tarhana bulgur, indiriyorum mide. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabi tabi.
Vay be, Beri'yi öldürebiliyormuşuz demek ki.
Evet, zaten ne yaşayabilir ki sen?
Beri'yi öldürememeyi yaşıyor.
Uy, Piper Baba Pro.
Langur lungur tarhana bulgur indiriyorum bir. Gel buraya. Langur lungur tarhana bulgur
Hayır, oyun dondu. Yes, ben öldürmüşüm.
Var.
<laughs>
Ama en çok ben varım.
Bakalım en çok kim öldürmüş. Oha, Piper 6 kişi. Ender.
Soygun seçiyorum.
Dur, tamam ben kutu açılımı yapıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizle konuşmayabilirim belki. Kusuruma bakmayın. Neyse. Lan hazır versene. Arkadaşlar. Abi benimle video çekmek. Lütfen like atıp kanalımıza abone olun.
Bu maçtan sonra video bitiyor arkadaşlar. Çünkü çok uzun olursa siz de sıkılabilirsiniz.
Daha 9 dakika olmuş. <laughs>
Tamam işte ne yapacaksın? Yarım saat video mu açacaksın Hafsa? Sanki yayın çek.
14 dakika yapalım. Arkadaşlar.
Oo, karşı takım hayvan gibi.
Abi biz sıçtık mı lan?
Bizi kaza tut. Hayır, karşıdaki beni çok çok ama çok güçlü. Lan ne oluyor ya? Benim oyun dondu. Al işte Hank'in kötü yanı. Siz karşı kasayı hiç vurdunuz mu?
Ya nereden?
Bak karşı kasaya ben vurdum. Şimdi bizim kafadan oyun gibi hasar yiyecek. Sizin yüzünüzden hepsi. Benim de bir param olsun var ya.
Abi Penny'yi seçeyim mi diğer turya?
Evet. Ama diğer turda knockout yapacağız.
Ben özel gücümü kasalarına koyacaktım. Bir yandan da vuracağız. Knockout'ta ben ne yapacağım?
Penny çok iyi knockout'ta. Penny ve Jessie. Jessie. Ya ben şunu bir 7 seviye yapayım. 6 mıydı 7 mi? Tam da hatırlamıyorum.
Bak 9 seviye olmuştum.
Kaç kupa? Olmaz. Hazır ver.
276.
Sonraki tur Penny'yi seç.
Soygun mu?
Evet.
Go, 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 go! Turbo time!
Hemen sana can Gördüğün gibi ben mükemmel bir cambazım. Lan İsrail! Ha! Ne oldu lan Niho? Aa bak şu Türkiye Filistin bayrağı koymuş, Ali yazmış kral.
Ali'yi öldürmek. Ali'yi öldürmek.
Niye? Nasıl kazanacağız onu?
Filistin bayrağı. Ali'ye istek göndereceğim ben.
I am Turkish. Turkish. Ne oldu lan? Türk'ün gücü. Yes sir.
Yes sir.
Penny seç.
Ne?
Penny.
Okey. Yıldız oyuncum yaşasın. En çok oyuncu öldüren benim, yaşasın.
Süper yaman geldi. Yaşasın.
<laughs> Süper Yaman Süper Ender.
Time to turn that frown
Arkadaşlar kuzenim de geldi, Süper Yaman Melodi olan. Eronia'nın neyi? <laughs> Eronia burada mı lan?
Peki seçeceğim mi artık?
Aa.
Great. Time for more humiliation.
Hadi abi. Hazırım. Hazır ver. Hazır ver.
Hazır.
Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver.
Başla. Lan nereye gidiyor?
Süper. Lan oyun çok kasıyor oğlum.
Abi sen ne soygun seçecektin?
Soygun seçen diye bir şey demedim ki. Penny seçtim sadece.
O zaman Penny'i de seçmiyor. Arkadaşlar ya ben soygun istiyorum arkadaşlar.
Ya bu ne? Düzgün oyna ya.
Arkadaşlar.
Ya bak yine öldürür.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay.